Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şu anda bir dağ evlerine geldim. Bak şöyle manzarayı göstermek istiyorum. Çok güzel ve bulutlara çok yakınız. Bakın şöyle. Şimdi size tanıtmak istiyorum. İlk önce ormandan başlayacağım. Bu arada hemen orman var karşımızda. Şu anda yanımda kimse yok. Anne falan da yok. Drone uçuyor. Bak şöyle yaklaştırayım. Allah. Bakın orada havada uçan bir şey var ya, o drone. Arkadaşlar bulamadım. Neyse biz devam edelim ormana gitmeye. Şu anda inanılmaz korkuyorum. Tamam bakın şöyle. Neresiymiş? Dur bir. Dağ restorantı tam. Dağ restorantına geleceğim. Bir de bizim arabayı göreceğim. Bakın bizim araba 31 CBB. Bunu aklınızda tutun. Ben unutuyorum çünkü. Burada ip bağlamışlar. Anam buradan gitmeyeyim. Başka bir yoldan gideceğim arkadaşlar. Bu arada kameraya bakamıyorum yoksa düşerim, önüme bakmak zorundayım. Baba niye uyarı verdi? Uydular mı kaybetti? Korkuyorum. Nerede? Orada arkadaşlar. Drone sesi geliyordur. Böyle arkadaşlar drone. Bahsettiğim drone buydu. Neyse biz ormana gidelim tekrardan. Anam köpek. Köpek.
Hayır.
Ya bir yürü git ya. Ben sana küsüm.
Hayır.
Bir şey yapmaz. Aa! Yürü git. Git diyorum gitmiyorsun ya. Ya bir yürü git ya.
Hayır.
Kızdı babam. Neyse biz ormana gidelim. Ama ben annemle gideceğim çünkü korkuyorum. Ayı falan çıkar. <laughs> Anne gel ormana gidelim. Ormana.
Hı?
Ormana.
Çay, şu çaya.
Birazdan çayımı içeyim.
Çay yok zaten.
Tamam.
Egemen abi de git istersen. Egemen abi de çeker misin?
Ormana.
Videosu çekecek gidelim.
Gidelim hadi.
Gel. Egemen abim geldi arkadaşlar.
<sighs> Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ormana.
Tamam.
Hemen şurada orman var ya.
Gel buradan gidelim istiyorsan.
Ha şurada. Ha oradan gidebiliyoruz. Ha şurası var ya, oradan gidelim. Şöyle kamerayı da çevirdim. Sen de bir yürü git.
Dikkat et, çamura batma.
Taşlara bas. Ya!
Ya bir şey yapmaz, gel.
Yürü git. Gidemiyorum. Ya!
Gel gel, bir şey yapmaz o, gel. O buranın köpeği.
<laughs>
Gel. Gel bak gel.
Git. Takip ediyor. <laughs> Şuraya doğru gidelim bence.
Tamam gel buradan gidelim.
Gidiyoruz bir yerlere ama nereye gidiyoruz? Bu arada arkamda ağaçlar var. Ormanda olduğum daha da belli olsun diye. <laughs> Bakın böyle. Şimdi burada full ağaçlar var arkadaşlar. Etrafımız resmen ağaçlarla kaplanmış. Şimdi gidiyoruz. Korkuyorum arkadaşlar. İlk defa gideceğim. Ateş yapmışlar. Oha, kaç tane odun toplamışlar. Egemen beni bıraktı. Egemen abi bekle. <laughs> Az önce drone uçuyordu. Gidelim bir yerlere.
Gel başlatalım buraları.
Odun kırdım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle. Geri mi dönsek, ne yapsak? Ben birazcık şu taraflara gideceğim. Arkadaşlar şimdi tek başıma gitmeye deneyeceğim. Hadi bakalım da bir takalım. Ah.
Daha gitme tamam. Çek burayı bak.
Çekeyim. Arkadaşlar ormandayız, dur.
Tam bence geri dönelim ya.
Harbiden.
Kameranın şarjı da azaldı. Hadi gel. Aa! Düşüyordum. Aa! <laughs> Yoruldum. Çok yorgunum. Yokuş olduğu için koşarak gidiyorum arkadaşlar. Çünkü öyle bir yokuş ki. Koşarak gitmem lazım yoksa düşerdim. Neyse arkadaşlar, ben tek başıma gitmeye deneyeceğim. Zaten geldik ya. Ah. Yok ya, bizim restoran orada. Araba da orada.
Tamam. Evet. Düşme. Tutayım mı?
Tutsana. Heydan gibi. Tamam. Ben gidiyorum. Tavuklar var orada.
Kaçmış tavuklar.
Ah ah ah.
Gel buradan gel gel.
Yok ya, evlerine gitmişlerdir. Aa! <laughs> Restoranta gireceğim arkadaşlar şimdi. Daha restorantına. O zaman videom sonuna geliyor. Sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, bize tekrar hoş geldiniz. Yepyeni bir videoya. Biliyorsunuz ki az önce ben bir video çektim. Onu durdurdum. Yeni bir video başlattım. Onu da kesinlikle ama kesinlikle izleyin. Tersinden çıkan kartlardan. Gelin. Şimdi bugün ne yapıyoruz diye soruyorsunuz. Bugün evlerin bir tanesine gireceğiz. Hepsine değil, bir tanesine gireceğiz. Şimdi pite pete kalep. Kaç tane ev var burada? Sonra ofisi göstereceğim arkadaşlar. <sighs> Buraya gireceğiz şimdi arkadaşlar. Burası. Tutum.
Kapıyı kilitleyelim çünkü birkaç dakika burada kalacağız.
Gel bakalım.
Sinek girmesin, kapıyı kapa. Tam kapa. De anahtar. Neyse.
Kalsın.
Şimdi arkadaşlar.
Yukarıdan başlayalım.
Bu bizim geldiğimiz yer.
Evet.
Neyse. Burada bir mutfağımız var. Sonra burada bir yatağımız var. Burada salonumuz var. Burada üst kat var. Merdivenleri göstereceğim bilerek. Bakın burada yatakhanemiz var.
Manzarayı da göster.
Bakın manzara. Buraya son arı vardı, korkuyorum. Böyle. Bakın burada da bir yatağımız var. Burada da bir tuvaletimiz var. Gelin alta devam edelim. Ondan önce dur. Bakın burada şey de var. Perde açıp kapanıyor burada. Bak. Bakın burada arkadaşlar. Burada perdeyi açıp kapatabiliyoruz galiba.
Buranın ışığı yanıyor.
He. Tamam, bilmiyordum. Öğrendiğim iyi oldu. Tekrardan gösteriyorum. Gidiyoruz arkadaşlar. Alt kata. Çünkü daha tanıtmadığım yerler var. Bakın. Burada da bir tuvalet var. Böyle. Burada da bir merdivenin altı var. Böyle. Dur. Tamam. Gel çıkalım. Şimdi ofisi göstereceğiz. Kapıyı kilitleyelim mi?
Yok, kapı açık kalacak.
Hadi. Aha. Arkadaşlar bu arada burada kalmayacağız. Haberiniz olsun. Sadece öylesine biz Enes'e gittik, Karadeniz'e gittik. Şimdi İstanbul'a dönmeden önce buraya geldik. Şimdi koşa koşa gideceğim ofise. Ofis özel yapılmış arkadaşlar. Hem böyle yapışkan şeyler var değil mi orada?
Evet.
Yapışkan şeyler de var. Adını bilmiyorum. Bak şöyle özel bir merdiven de var.
Lavaboyu gösterirsin. Bak merdiveni göster tahtadan.
Bakın bunu ben koydum arkadaşlar. Böyle tahtadan merdiven.
Bakın burada da ağaçtan şey var. Odundan tutma yeri var. Gidiyoruz. Baksanıza arkadaşlar. Burası salon. Ama nedense televizyon yok. Burada da bir tuvalet. Burada da bir uyuma var. Baksanıza arkadaşlar. Yapışkan dediğim şeyler bu. Bunlar gerçek. Baksanıza ya şunların güzelliğine. Bu da yapışkan. Her şeyde yapışkan maşallah. Şimdi bitişi yine bir şeyde yapalım. Şeyde yapalım önceki videodaki gibi. Adını unuttum ya. Dağ restoran. Dağ restorantında yapacağız. Dağ restorantı neredeydi? Unuttum ben. Tamam, dağ restoranlarını gördüm arkadaşlar.
Nasıl ya?
<laughs> Ne oluyor? <laughs>
Ya Seda aradı, annesi fındık demire sıkışmış falan dedi. Ebu Bekir aşağılarda mı?
Şimdi arkadaşlar bitişi yine önceki videodaki gibi zile bastı. O zaman videomuzun sonuna giriyorsanız ve sonunda video tıkla tıkla tıklayın. O zaman görüşürüz.